Buraya senin için bir şiir bırakıyorum. Ki ben çok severim şiirleri, bilirsin. Ve sen en sevdiğim şiirlerden bile güzelsin. Yazık ki hiç okuyamayacağım seni. Sen, hiç kimse. Farz et, daracık bir kaldırımda karşılıklı yürüyorduk. Birbirini tanımayan iki insanın birbirine sürten iki omzu kadardı bütün muhabbetimiz. Ve ceketime sinen kokunu ben üzerime alındım. Farz et, hiç uyumadık seninle. Hiç gülmedik, iki laf etmedik. Aynı kadehten rakı içip aynı yere denk düşürmeye çalışmadık dudak izimizi. Farz et, böyle sabahlarda birlikte uyanıp aralanan perdeden gökyüzüne bakmadık. Sen, hiç kimse. Farz et, senden kalmadı göğsümdeki şu ağrı. Her şeyi ben abarttım. Büyüttüm. Bunların hepsi benim saplantım. Desem ki sana, hiç tanışmadık aslında. Yaralamadık birbirimizi. Hiç sevmedik. Biliyor musun? Sadece bunun için bile yanabilirim ölünce. Çünkü başka hiçbir yalana inanmak istemedim böyle delice. Sen, hiç kimse. Bakma hiç dediğime. Sen benim parçalanmış avuç içlerimsin. Seni kimse görmesin diye ceplerimde hep ellerim. Avuçlarımı açarken semaya. Ben seni bir tek Allah'a gösterdim. Kimse bilmesin. Sen de bilme. Hiç kimse.